Hepinize tekrar merhaba, Pınar Dönmez ben. Ee, direkt mesajlarıma geçeceğim ama öncesinde her zaman söylediğim gibi birkaç derin nefesler alıp vererek e, dinlemeye geçerseniz e, daha çok katkısı olacağını ben inanıyorum. E, niyetim de budur zaten. Toplu olarak yaptığımız bu görüşmeler ile amacımız sizlere alanlar açmak. Bizimle her biriniz görüşebilirsiniz. Bu her zaman böyleydi fakat şu an yükselen bilinç ve frekanslarla artık bu alan çok akışta bir seviyeye ulaştı. Bunun için niyetler koymanız ve kendinize zaman ayırmanız yeterli ve bundan emin olmanız. Ne kadar güvenirseniz sonuca o kadar kolay ve çabuk ulaşırsınız. Bu ayrıca her konuda da böyledir. Kendinizle olan ilişkinizde kendinize dürüst olmanız çok önemlidir. Bilginin kaynağı ve gerçekliği alt üst olmaktadır. Bu sebeple şu ana kadar bildiklerinizin yeni gerçekliklere yansıtmakla ilgisi olmadığından, bilen kişiler olmaktan hisseden, güvenen, deneyimleyen ve keyif alan hale dönüşmeniz sizin ve bütünün hayrına olacaktır. Soruların cevapları dışarıda değildir. Tüm sorularınızın yanıtı sizdedir. Yeterince cevabı duymaya hazır ve kendinize en dürüst olduğunuzda, kendinizden ve duyacaklarınızdan kaçmadığınızda cevapları almayı deneyimleyeceksiniz. İşte o zaman kendi güçlerinize uyanış başlayacak. Bu uyanış farkındalığın başlangıç milatıdır ve geri dönüşü artık yoktur. Siz farkındalığın keyifli ve güvenli kollarında yolculuğunuz gittikçe daha da hafif, daha net, berrak ve bütüne, dünyanıza, evrene katkı olmaya geçerek bu oyunu tamamlayacaksınız. Eğer anlattıklarımızı dinlerken kendinizi geniş, rahatlamış, huzurda ya da hevesli, arzularken buluyorsanız bu yolculuk tam da sizin için hazır bekliyor demektir. Lütfen kemerlerinizi takın ve yolculuğunuz, yolculuğunuzun tadını doyasıya çıkarmayı da aklınızda, hatta temelinde tutun. Bu yolun kendisi keyif yolculuğu kısmından gitmeyi hatırlayın. Seçimin de tamamen kendi özgür iradenizde olduğunu, seçmeme halinde de seçmemeyi seçtiğinizi hatırlayın. Sizlere sevgi ve ışıklarla selamlıyoruz. Yolunuz aydınlık olsun.
İzlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Ee, yine ben Como Gölü'ndeyim. Hatta şöyle bir döndüreyim isterseniz olduğum yeri de öyle selamlayalım. Önceden Santa Margarita'daydım yaz boyunca, şimdi de Como Gölü'ndeyim. Evet, izlediğiniz için teşekkürler.